Evet sevgili bahis severler, yeni bölümümüze hoş geldiniz. 5-6 Mart Çarşamba Perşembe gününün bülteniyle yeniden sizlerle birlikteyiz. Avrupa'da son 16 turu dedik. Burada oynanacak maçlar iki ayaklı rövanş maçları sevgili dostlar. Öncelikle bunu unutmayın. Yani bu ne demek? İlk maçta beklemediğimiz sonuçlar çıkabilir. Ev sahibi ekip daha böyle yenmek zorunda, avantajı almak zorunda gibi ama deplasman ekibi ona göre oynayıp mesela turu kendi evine bırakmak isteyebilir. İki ayaklı maçlar zordur. Özellikle ilk ayak maçları. İkinci ayakta yine ilk maçın skoruna göre biraz daha kolay tahmin edilebilir gibi görünse de o yüzden her zamanki gibi yüksek misli girmemenizi öneriyoruz. Pazartesi, Salı ve Cuma günleri video çekemiyoruz iş yoğunluğumuzdan biliyorsunuz. İddaabilir mobil uygulamamızda ve WhatsApp grubumuzda yine kuponlarımızı paylaşıyoruz. Bugün de paylaştık yine. Yönetmenim chat bölümünde şu anda linklerini paylaşıyor zaten. Mobil uygulamamızı indirip satın alabilirsiniz. Tek ödemeyle 3 editörün kuponlarını görebiliyorsunuz. Şu anki şartlara göre çok uygundur fiyatı ve 3 aylık 6 aylık satın alırsanız da günlüğü bir sakız parasına neredeyse geliyor sevgili dostlar. Elimizden geldikçe sizlere uygun ücretlerle hizmet vermeye çalışıyoruz. Evet, hızlıca geçelim şimdi, çok fazla uzatmayacağım. Evden yayın yapıyorum. Kusura bakmayın, işlerim var. Şehir dışına çıkacağım. O yüzden evden yayın yapıyorum sevgili dostlar. Leon Sports kanalımızda da yine hafta sonu ben yayına katılamamıştım ama yayıncı dostlarımın yine çok güzel tercihleri gelmiş ve Leon Sports'un yine sosyal medya hesaplarından da benim de bir maçım yayınlanmıştı. O da kazandırdı. Gayet güzel bir hafta sonu geçirdik. Videomuzda neler yaptık? Şöyle kısaca bakalım. Sizlere verdiğimiz maçlarda da harika kazançlar yaptık sevgili dostlar. Cumartesi günü tek firemiz var. Pazar günü full artı full yaptık. Yönetmenim ekrana versin performansımızı gördüğünüz gibi. Wolfsburg maçında 2.5 üstümüz ve Depgol 1.5 üstümüz 2 orandan başarılı oldu. Tek bile değerlendirebilirsiniz demiştik. Bochum Hoffenheim maçında sorun yaşadık. Tabii ki maalesef tek başına cumartesi günü tek firemiz bu oldu diyebiliriz. Basel maçı yine ev gol 1.5 üst, maç 2.5 üstte de gider dedik ama evin 2 golüyle gideceğini düşündüğümüz için ev gol 1.5 üstle Winterthur St. Gallen maçının 2.5 üstünü önermiştik. 2.35'ten başarılı oldu bu kuponlarımız da şimdi ekrana gelecek. Yine Frankfurt Leverkusen, hatta ne demiştim bu maça, iyi hatırlayın. Karşılıklı gol varıyla Beşiktaş'ın ev gol 1.5 üstünü birleştirdiğimizde 2.20 oran yapıyor ki bunu da ben gruplarımda kullanırım demiştim. Hem sizlere, binlerce dostumuza bu kuponu hediye etmiş olduk. Her ne kadar Beşiktaş'ın son dakika penaltısıyla da gelmiş olsa hem WhatsApp grubumuzda hem de İddaabilir mobil uygulamamızda her yerde bunu binlerce kişiyle paylaştık ve hepimiz kazandık sevgili dostlar. Frankfurt'un kombosu da geldi yine 1.85 orandan. Pazar günü baktığımızda da iki tane kupon önerim vardı. Yönetmen tek tek onları gösterir şimdi. Kasımpaşa Galatasaray'ın kombosu 1.55 ve Lyon Brest'in 2.5 üstü 1.55 yine 2.40 orandan pazar gününün başarılı olan kuponuydu ve bir de ikinci kuponumuz vardı. Barcelona ve Fenerbahçe'nin 4.5 altında kazanırları yine 1.49 ve 1.58 oranlarla Yine 2.25 orandan sanırım kazandırmıştı. 2.35'ten hatta Fenerbahçe'nin 2-3 golü de 2.10 orandan başarılı oldu sevgili dostlar. Sizlere de oldukça güzel kazançlar yaşamış olduk. Cumartesi pazar günü hem uygulamamızda hem WhatsApp grubumuzda da cuma, cumartesi, pazar ve pazartesi harika kazançlar elde ettik. İşte ekranda görüyorsunuz. Bunlar sizlere videoda önerdiğim kuponlar 2.35, 2.20, 2.40 oranlardan ekranda gördüğünüz gibi hep beraber güzel kazandık. Fenerbahçe'nin 2-3 golü 2.10 orandan, yine Bremen Wolfsburg maçında Wolfsburg'un 2 golü yine 2 orandan gayet güzel başarılı olan kuponlarımızdı. Bunları uygulamamızda yatan ve tutan kuponlarımız yine Instagram Şükrü Öğütlü hesabımızdan eskiye dönük arşivi görebilirsiniz. Harika güzel günler geçirdik. Tabii WhatsApp'ta da cumartesi günü 4, pazar günü 6 canlı ile beraber, tabii yatan 4 tane kuponumuz var ama 6 canlıyla da o 4 kuponu ekstra telafi ettik ve bakın burada skorlarına kadar bildiğimiz maçlar var. Bu uygulamada da bunları verdim. WhatsApp grubumuzda da verdim. Villarreal Sevilla'nın 1-1 skoruyla beraber maç sonu 0'ı, aynı zamanda Wolfsburg'un 1-2 skorunu 8.50 ile ve Dep 1 farklı kazanırla devam edelim yönetmenim. Bunları es geçmeyin lütfen. Bakın Sevilla'nın yine 1-1 skoru 5.50'den, Napoli Inter'in maç sonu 0'ı 3 orandan başarılı olan bir diğer kuponlarımızdı. Yine Napoli Inter'in 1-1 skoru 5.50 ve Frankfurt 4-5 gol 3.20 orandan. Bunlar hep uygulamamızda ve WhatsApp grubumuzda verdiğim maçlar sevgili dostlar. Onun dışında Beşiktaş'ın ev iki farklı kazanır. Bakın iki farklı kazanır. Yani handikap 0 değil, iki handikaptan 4.35 orandan yine başarılı oldu. Bunlar da WhatsApp'a özel canlı kuponlarımız yine 2.25 orandan. WhatsApp özel kuponlarımız ve canlı kuponlarımız bakın 2 orandan. Yine 4.50 orandan Wolfsburg'un tek farklı kazanır. Harika oranlarla cumartesi pazar adeta darphane gibi çalıştık diyebiliriz. Sizlere de kazandırdık. Uygulamamızda ve WhatsApp'ta olan dostlarımız da ekstra ekstra kazançlar sağladılar. Ekrana gelen kuponlardan gördüğünüz üzere. Evet, görseller bittiyse sizlere de hatırlatalım. Video izlemeye fırsatınız yoksa gördüğünüz gibi İddaabilir mobil uygulamamızı Google Play'den ve Apple Store'dan 2D ve 2A ile yazarak, İddaabilir yazarak bulabilirsiniz. Ya da yönetmenim chat bölümünde linklerini paylaştı zaten. Oradan da tıklayıp gidebilirsiniz. Ekstra kuponlar, korner kuponları, canlı tavsiyeler, profesyonel kuponlar görmek istiyorsanız da uygulamamızı almanıza gerek kalmadan bakın şurada yazıyor iddabilirim@gmail.com, yine iki tane D ve A harfiyle mail atın. Ayrıntılı bilgileri ve şartları yazıyorum. Oradan da WhatsApp ailemize katılabilirsiniz. Orada da Mart ayına girdiğimizden beri çarşamba günü hariç son 9 günde 8 günü gayet güzel geçirdik. Canlılarda da maç önü kuponlarımızda da harika geçiriyoruz. Yine WhatsApp grubumuzda olanlar varsa, izliyorlarsa aşağıya yorumlara yazabilirler sevgili dostlar. Mail atıyorsunuz. Uygulamayı almanıza gerek yok. Oradaki kuponları da paylaşıyorum. WhatsApp'a gelecekseniz yani. Ben de size 24 saat içinde dönüyorum. Kafanıza yatarsa WhatsApp ailemize de katılabilirsiniz. Dediğim gibi pazartesi salı kuponlarımızla WhatsApp'ta yine kazandık. Ekrana getirdiğimiz kuponlarla.
Evet. Leon Sports kanalında sevgili dostlar videomuz yayınlandı. Yine yayıncı dostlarımız birer tane maç verdiler. Orayı da mutlaka izleyin. Salı gününden benim de bir maçım var. Yine salı, çarşamba, perşembe 3 günlük karışık maçlar, kuponlar verdik. Leon Sports kanalımızda da izleyin. Oraya da tek maç ayırdım. Buraya almadım. Zaten salı günü için videom yok ama oraya verdiğim maç salı gününden pardon, çarşamba gününden bir maç Benfica Barcelona maçı. Burada anlatmayacağım ama Leon Sports kanalında o maçla ilgili tercihimi alıp yanına da bir maç koyup değerlendirebilirsiniz. Şimdi çarşamba gününden ilk maçımıza geçelim. Feyenoord Inter mücadelesi. Valla dediğim gibi iki ayaklı maç. İlk ayakta ev sahibi takımlar avantaj sağlamak isteyecek. Deplasman takımları turu kendi evine bırakmak isteyecektir. Buradan avantajlı skor olarak nedir avantajlı skor? Ya bir farklı galip geleyim ya berabere bitireyim gibi. Yine birçok maçta birçok takımda sakat cezalı da var. Özellikle Feyenoord tarafında sakatlar var sevgili dostlar. Inter'in oynamış olduğu oyundan dolayı ve deplasmanda olmuş olduğundan dolayı yine oyun mentalitesiyle birlikte, oyun anlayışıyla birlikte burada çok fazla skor çıkmadan ya berabere kalayım. Yani Inter burada gol atsa da ikinci golü kovalamaz sevgili dostlar. Onu söyleyeyim. Veya Feyenoord gol atarsa ikinci golü kovalamak için daha fazla açılıp hücum yapmaz. Çünkü Inter tehlikeli bir takım biliyorsunuz. Burada 0-0, 1-0 ya da 1-1'lik bir skor bekliyorum. Çok fazla gol beklemiyorum. Dediğim gibi çok fazla açık oynayacaklarını düşünmüyorum. O yüzden ideal oranıyla 3.5 alt 1.33 oranıyla ideal kuponlarınızdan birine girebilir diye düşünüyorum sevgili dostlar. Aynı fikirdeyseniz değerlendirebilirsiniz. Aynı fikirde değilseniz varları, üstleri, her şeyi değerlendirebilirsiniz. İşte günün diyorum ya, salı günü özellikle dikkat edin. Çarşambada da var, perşembede de var. Çok fazla üst bitmeyecek maçları olabilir ama çarşamba gününden en güzel böyle bol gollü olması beklenen maç beklentiye ben de uyacağım. Paris Saint-Germain Liverpool mücadelesi, iki takım da çok formda ve çeyrek final öncesi burada mutlaka kazanmak isteyecektir. Özellikle Paris tarafı ama zaman zaman Paris baskı yapacaktır. Zaman zaman Liverpool oyunu yığacaktır ama iki takımın da gireceği pozisyonlar en azından şutlar, ortalar en az 5'er, 6'şer, 7'şer belki pozisyona gireceklerdir diye düşünüyorum. Birbirinden çekinmeden oynayacak takımlar Paris ekibi kendi evinde mutlaka avantaj sağlamak isteyecek. Dediğim gibi iki ekip de çok formda bu aralar, o yüzden bu maçın beklentiyi karşılayacağını düşünüyorum. Paris ekibi tam kadro görünüyor. Liverpool tarafında da çok önemli bir eksik sakat yok gibi, yeni bir şey yok yani. O yüzden burada varlar, üstler denenebilir sevgili dostlar. Benim tercihim karşılıklı gol var. İki takım da birbirine gol atabilir. İddaa.com resmi sitesinin oranlarına göre 1.38 orandan var. Alabileceğimiz gibi combo da yapabiliriz. Bu maçla ilgili tercihim 2-1-2-2 ayarında bir maç bekliyorum. Beklentisi de bu yönde zaten. O yüzden beklentiye gideceğim. Kombosu yani 2.5 üst ve karşılıklı gol varı 1.58 oran sevgili dostlar. Hatta Kupon olarak da yanına çarşambadan Bayern Münih Leverkusen maçını koyabiliriz diye düşünüyorum. En son ki oynadıkları mücadelede ligde biliyorsunuz 0-0 berabere kalmışlardı ama orası lig şampiyonluk yarışı falan var. Tabii ki burada çeyrek final öncesi avantaj sağlamak isteyecek. Kendi evinde Bayern Münih, Leverkusen de buna göre hazırlıklı olacaktır. Geçiş oyunlarıyla falan kontralarla etkili olacaktır. Bu sefer gollü bir maç olmasını bekliyorum. En azından iki takımın birbirine gol atmasını bekliyorum. Ligde oynadıkları maçta gelmemişti ama bu sefer karşılıklı gol var. 1.58 oranıyla gelebilir diye düşünüyorum. 2-1, 1-1, 2-1 ayarında bir maç bekliyorum açıkçası. O yüzden Paris'in karşılıklı gol varıyla atıyorum özür diliyorum kombosuyla 1.58 kombosuyla Bayern Münih'in varını birleştirdiğimizde 2.30 oran yapıyor sanırım. Sevgili dostlar, şöyle bir bakayım. 2.50 oran yapıyor, özür dilerim. Yanına da Inter'in 3.5 altını koyarsanız 3.33'e kadar çıkıyor oran sevgili dostlar. Çarşambadan kupon önerim bu şekilde olsun. Kafanıza yatıyorsa değerlendirin, yatmıyorsa kendi tercihlerinizi birleştirin ama ne olursa olsun yüksek misle girmeyin. Dediğim gibi sürpriz sonuçlara açık. Özellikle maç sonu MS olarak değerlendirmemenizi öneriyorum diyelim sevgili dostlar. Perşembeye geldiğimizde de Fenerbahçe'mize başarılar diyelim. Temsilcimiz inşallah bu turu da geçer. Çeyrek finale kalır. Kendi evinde Rangers'ı ağırlayacak. Evet, Rangers'ın bu sene defansif zaafları çok fazla ama gol yollarında etkili olabiliyorlar. Anderlecht'te oynadığı ilk maç gibi nasıl orada Fenerbahçe kendi evinde en az 2 gol atar diye ev gol 1.5 üstünü almıştık. Yine Fenerbahçe'den 2-1 gibi ya da 3-1 gibi bir galibiyet bekliyorum. O yüzden yine Rangers'tan da aslında bir gol bekliyorum. Ev gol 1.5 üstünün oranı da 1.52. Bakın bunu da alabilirsiniz. Temsilcimiz 2 gol atacaktır bu Rangers'a ama pozisyonlar da verecektir. Rangers da bir tane atabilir. Dediğim gibi 2-1 belki 3-1 olabilir diye 2.5 üstün oranı da 1.52 isterseniz ortaya atın ama 2.5 üste giderken Fenerbahçe'den 2 gol beklediğim için ev gol 1.5 üstü de 1.52 oranla değerlendirebilirsiniz. Yanına ne koydum? Alkmaar Tottenham. Harika bir maç olacağını düşünüyorum. Hem Tottenham'ın oynadığı oyunu yine Galatasaray'la oynadığı oyunlardan hiç izlemediyseniz Alkmaar'ı da Tottenham'ı da Galatasaray'la oynadığı maçları şey yapabilirsiniz, kıyaslayabilirsiniz. Böyle bir oyunda Alkmaar kendi evinde avantaj sağlamak isteyecek ama Tottenham gibi oyunun yönünü hızlı çeviren ve hızlı oynayan, ayağa oynayan, bitiriciliği iyi olan bir takım. Tottenham eskisi kadar çok sakatları da yok. Yine var ama Alkmaar genç, diri, dinamik, tempolu, çok koşan bir takım. İki takım da birbirine karşı pozisyonlara girecektir diye düşünüyorum. Burada en kötü ne olursa olsun kim yenerse yensin iki takım da birbirine gol atar. Yenen takım da gol yer diye düşünüyorum. Çok güzel bir karşılıklı gol var maçı bence. Kırmızı kart falan olmazsa inşallah bunun da varı 1.42 sevgili dostlar. Yani Fenerbahçe'nin 2.5 üstüyle burada Tottenham'ın varını aldığınız zaman 2.16 oran yapıyor. Benim kupon tavsiyem Perşembe'den ilk olarak bu olabilir.
Arada bir Steaua Bükreş Lyon mücadelesi var. Bir sonraki maçımız da bu olsun. Steaua Bükreş'te sürpriz sonuçlar alabiliyor. Çok izlediğimiz bildiğimiz takım değil ama Lyon'u biliyoruz en azından. Hafta sonu yine bizlere 2.5 üstle kazandırmıştı. 2-1 gibi, 3-1 gibi Lyon galibiyeti beklediğimi ve 2.5 üst beklediğimi sanırım videoda da vermiştim. Leon Sports'un sosyal medyasına vermiştim bu maçı. Ve valla burada Steaua Bükreş kendi evinde avantaj sağlamak isteyecek. Orta sahasında ve defansında bir sakat bir cezalısı var ama Lyon da burada avantajlı bir skorla dönmek isteyecek. Rakibin yüklenmeleri kaynaklı yine bol bol pozisyonlara girecektir diye düşünüyorum. Steaua Bükreş ekibi de yine kendi evinde pozisyonlar bulabilir. Ortaya 2.5 üst aldığım maç sevgili dostlar 1.65 oranı var ama bunu Perşembe kuponunu almadım. Yani Perşembeden 5 maçım var. Fenerbahçe ile Alkmaar'ı kombinledim. Bunu Lyon'a ekstra söylüyorum. Ortaya 2.5 üst olarak bir kuponunuzu alabilirsiniz. Bir de şu son iki maçı kombinledim. 2.35'ten. Bodo Glimt kendi evinde Olympiakos'u ağırlayacak. Zor maç gibi görünüyor ama ilk maçını takip etmiştim Bodo Glimt'in şeyi elerken, Twente'yi elerken ilk maçta çok etkili olamadılar. Kendi evlerinde deplasmanda 2-1 yenildiler ama yine de golü buldular. Kendi evlerinde muazzam bir maç oynadılar. Bizlere de son dakikada yine 2.5 üstümüzü getirdiler. Uzatmalara götürdüler. Twente'yi elediler. Kendi evlerinde özellikle etkililer ve ne yapacaklarsa kendi evlerinde yapacaklar. Olympiakos'ta da çok formda bir El Kaabi var. Yine geçiş oyunlarıyla, kontralarla pozisyonlar bulabiliyorlar. Olympiakos'ta iyi, diri bir güzel bir sistem takımı ve Bodo Glimt'in ataklarından dolayı yine kendileri de bu pozisyon bulacaktır. Yine El Kaabi'nin de atacağı golle birlikte Olympiakos'un da golünü bekliyorum. Bodo Glimt de evinde muhtemelen girdiği pozisyonlardan birini değerlendirebilirse, çünkü duran topları ve kornerleri de etkili Bodo Glimt'in. O yüzden yine güzel bir karşılıklı gol var maçı gibi geliyor bana. Kafanıza yatıyorsa değerlendirebilirsiniz efendim. 1.62 oranı var. Yanına da Ajax Frankfurt maçını aldım. Yine çok güzel bir karşılıklı gol var maçı bana göre. Ajax Alkmaar Tottenham maçı gibi. Frankfurt'un da işte Leverkusen maçını baz alabiliriz ya da hani Marmoush'tan sonra ne kadar gol yollarında etkisiz gibi, ya eskisi kadar gol atamıyor gibi görünseler de pozisyona girmekte zorlanmıyorlar. Ön alan baskısıyla Leverkusen'e attıkları golü görmüşsünüzdür. Burada da Ajax'a karşı yine pozisyonlar bulabilirler. Tabii ki Ajax'ın kontrolünde geçecektir oyun. Ajax'ın golünden şüphemiz yok ama Frankfurt'un da ben burada gol atabileceğini düşünüyorum. Dediğim gibi güzel bir karşılıklı gol var maçı. İki takımda da çok fazla önemli sakat cezalı yok. Bunu da Bodo Glimt'in varıyla, bu da bir karşılıklı gol var kuponu olsun. Bodo Glimt'in varıyla Ajax'ın varını birleştirdiğinizde 1.62 çarpı 1.45 2.35 oran yapıyor efendim. Karşılıklı gollerle değerlendirebiliriz. Bu karşılıklı gol var kuponumuz olsun. Toplamda 8 maç var. 3 tanesi çarşambadan, 5 tanesi perşembeden. Toplamda da 3 tane kupon önermiş oldum. Kafanıza yatanları değerlendirin, yatmayanları kendi tercihinizi yazın sevgili dostlar. Hafta sonu olduğu gibi sizler de tercihlerinizi mutlaka yorumlara yazınız. Ben de sizlerin tercihlerinden faydalanıyorum çünkü karşılıklı birbirimize önerilerde bulunalım. Dediğim gibi ne yaparsanız yapın yüksek misli girmeyin. Son 16 turu maçları özellikle salı ve çarşambaya dikkat. Çok daha temkinli olacaktır takımlar. Bol gol beklediğiniz bazı maçlarda çıkmayabilir. Onu söyleyeyim, uyarılarımı yapayım.
Bilmiyorum kardeşim, Gençler Birliği'ni falan takip etmiyorum. Toto videomuz bu yayından sonra olacak. Bir 10 dakika ara vereceğiz. Ondan sonra devam edecek. Paris bana 2-2 gibi geliyor. Aynen aynı fikirdeyim kardeşim. Bak sen benimle aynı fikirdeymişsin, değerlendirebilirsin. Aynı fikirde değilseniz kendi tercihlerinizi değerlendirin. Hafta sonu güzel geçirdiğimiz performansın adına en azından güzel beğeniler yapacağınızı düşünüyorum. Beğenileri like yapmayı unutmayın ve kanalımıza abone olarak desteklemeyi unutmayın. Sizlere elimizden geldiğince kazandırmaya çalışıyoruz. Çoğu zaman kazandırıyoruz da görüyorsunuz. Performansımız ortada. Yine mobil uygulamamızı satın alıp bir iddaa rehberi gibi, tabii ki kazandırma garantisi yok ama kuponlarımdan faydalanabilirsiniz. Kale maçlarımızdan, ana kuponlarımızdan, sistem kuponlarımızdan, sistemde harikalar yarattık. Videonun başında tek tek görmüşsünüzdür. Tek farklı kazanırlar skorlarına kadar 3 tane maç. 47 oranla özellikle tek tek girildiği zaman tek maç olarak harika kazançlar sağlandı. Yine uygulamamızı kullanan ve WhatsApp'ta olan üyelerimiz varsa aşağıya yazabilirler neler kazandığımızı. Bunlardan faydalanmak için çok cüzi fiyatlara yine uygulamamızı indirip satın alabilirsiniz. Tek ödemeyle 3 editörü kuponlarını görebiliyorsunuz ve WhatsApp grubumuza gelmek için de şurada gördüğünüz gibi 2D ve 2A var. iddaabilirim@gmail.com'a WhatsApp şartlarını öğrenmek istiyorum diyorsunuz. 24 saat içinde dönüyorum. Oraya da katılıp ailemize katılıp şans getirebilirsiniz. Bizlere güzel şansımız devam ediyor bu aralar diyelim. Sevgili dostlar, teşekkür ediyorum. Yapacağınız düşük misli kuponlarda bol şanslar diliyorum. Dediğim gibi uyarılarıma dikkat edin. Benim tavsiyelerim bunlar. Siz de tavsiyelerinizi yorumlara yazın. Tek tek okuyup kalp atıyorum. Kafama yatanları ben de değerlendiriyorum. Teşekkür ediyorum. Saygılar, sevgiler. Beğeni bırakanların bütün kuponları tutsun inşallah diyelim. Hafta sonu videomuzda Cuma günü tekrar görüşmek üzere efendim. Hoşçakalın.